Hele şükür.
Uzun bir gece olacak Cahit Efendi. Elmas, sen iyice kendini kaybettin.
Cahit lütfen pişman olacağın şeyler söyleme.
Pişmanlık mı? Benim senden daha büyük bir pişmanlığım olamaz. En büyük pişmanlığım sensin Allah'ın cezası. Yürü.
Bak bu gece beni dinlemezsen hayatın en büyük pişmanlığı olacak ama.
Seni şimdiye kadar dinlediğim için aptal bir adam olabilirim. Ama bu kadar aptal değilim Elmas, yürü.
Cahit.
Yürü. Elmas, bak çıkar şu anahtarı.
Kendini alsana.
Elmas, midemi bulandırıyorsun, şu anahtarı çıkar.
Ay sorma. Ben de son günlerde mide bulantısından muzdaribim.
Elmas, bana bak. Şu anahtarı çıkar. Şu kapıyı aç ve kimseye görünmeden defol git buradan. Yoksa yemin olsun, bak yemin olsun seni şu camdan aşağıya fırlatırım Elmas.
Sanmıyorum Cahit.
Sen beni ne raddeye getirdiğinin farkında değilsin. Yürü.
Ay Cahit kendine gelir misin? Aa, aa, aa şaka mısın?
Şakayı şimdi göreceksin Elmas.
Cahit iki cana birden kıyacaksın şimdi. Kendi çocuğunu da öldüreceksin Cahit. Ya öyle kal gelir işte. Hem ben sana ne göstereceğim bak. Tanıştırayım. Junior Kozan.
Söylemesi kolay tabii Yiğit Efendi. Hadi, hadi söyle oğlunu gönderdim. Kızını da gönderiyorum diye. Allah'ım sen bana yardım et ya. Sen bana yardım et.
Gıcık adam. Sen o kadına kurban ol, kurban. Yaptığı şeyler aynı Yiğit gibi işte. Ya hepsi aynı değil mi zaten? Süper erkek egoları. Bak ya. Sevgili kocacığım yine pişman mı olmuş? Şu an konuşmak istemiyorum Yiğit. Yarın ara.
Aşağıdayım, gel.
Ay, çok uzakta oturuyorsun ya. Zahmet etmişsin.
Saçmalamayı bırak da gel buraya. Konuşacağız.
Sen her pişman olduğunda ben seni dinlemek için hazır ol da duramam.
Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim.
Bak pişmanlığın ışık hızıyla geçiyor galiba.
Bak kendim için değil, halan için çağırıyorum seni buraya. Gel. Gel konuşacağız.
Ha. Ha, tamam, tamam geliyorum hemen o zaman. Halacığım, ben biraz bahçedeyim. Ne oluyor Yiğit?
Ne olsun. Kuzenim bir gece bile dayanamadı. Deli etti Nazan'ı. Ne bana ne halana zaman verme fırsatı tanımadı.
Yani?
Sabah gidecek.
E, Cahit tamam. Anlıyorum kal geldi de. Bir yüzüme bak, bir, bir şey söyle istersen. Sen benim dediklerimi duydun mu? Ben de daha yeni öğrendim biliyor musun? Bugün ultrasona girdim. Ay o kadar heyecanlıyım ki Cahit, inanabiliyor musun? Biz anne baba oluyoruz ya resmen. Gördün mü? Ben sana bir çocuk veriyorum Cahit. Sen baba oluyorsun.
Ben, ben, ben baba oluyorum.
Baba oluyorsun.
Ben baba oluyorum. Baba oluyorum ben. <laughs> Ben, ben baba oluyorum.
<laughs> Baba oluyorum ben.
Gül. Gül tabii de. Ama çok işimiz var bizim. Ya şimdi tabii senin Nazan'dan boşanman öyle kolay olmayacak. Husus payı falan vereceksin, bir şekilde halledeceksin yani bu işi.
Ben, ben baba oluyorum Elmas.
Evet canım da.
Eğer senin gırtlağına yapışıp şu an camdan dışarı fırlatmıyorsam Elmas, kimden olursa olsun karnında taşıdığın can için.
Cahit, neler söylüyorsun sen?
Elmas benim sabrımı ölçme. Sabrımı ölçme benim Elmas. Defol git karşımdan. Yoksa beni insanlıktan çıkaracaksın bak.
Cahit, bak bu çocuk senden. Tamam bana ne kadar kızgın olduğunu biliyorum ama bu çocuk senin çocuğun bak. Başka seçenek yok.
Bak Elmas, bak sana git diyorum Elmas. Bak bu sefer ileriden de ileriye gittin. Madem iki canlısın, defol git yoksa elimden bir kaza çıkacak bak Elmas.
Cahit, bak bu çocuk senin.
Elmas git. Git Elmas, Allah belanı versin, git Elmas.
Tamam. Ee, sen şimdi şoka girdin tabii. Ama biliyor musun çok normal bu yani. Çok normal. Biz seninle sonra konuşuruz sakinleşince. Yarın konuşuruz mesela. Yarın günahımı aldığını anlayacaksın. Tamam mı Cahit?
Ben halamı hazırlamaya çalıştım. Ama Elmas gelince öyle bir kendinden emin konuştu ki kadını da rahatlattı tabii.
Ya ne zannediyor bu kendini ha? Neye güveniyor bu kadar?
Elmas işte. Kim bilir kaç tilki dolanıyor aklında.
Başlayacağım onun tilkilerine. O tilkiler yüzünden gene halanın canı yanacak.
Önce Emin, şimdi Elmas. Bu kadarı çok ağır gelecek halama.
Belki Emin'i geri getirirsin ha?
Emin'i ben cezalandırmak için göndermedim ki. Kendi gitti. Elmas'la Cahit'le daha fazla aynı çatı altında kalmak istemedi çocuk.
Herkes benim gibi değil tabii.
Ha, bravo. Bravo. Buldum pası, at golü.